Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda TRB Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. TRB'de güncel fiyat 139 dolar 72 sent seviyesinde. Geçtiğimiz günlerde arkadaşlar sağlam bir yükselişle iğneli bir vaziyette 630 dolar seviyesini gördük. Ardından da aynı hızda tekrardan bir geri çekilme meydana geldi. 193 dolar seviyesinde bu geri çekilme kapanışı gerçekleştirdi ve ertesi gün, sonraki gün ve sonraki gün diyerek de düşüş devam etmekte dostlarım. Nereyi gördük biz? Düşüşlerde 111 dolar seviyesini gördük. Kapanışlar 123 dolar 67 sent seviyesi üzerinde gerçekleşti. Şu an içinde 123 dolar 67 sent destek bölgesi üzerinde seyrimiz devam etmekte. İkinci dalga bir yükseliş gelme ihtimali var mı? 123 dolar 67 sent seviyesi üzerinde tutunum sağladığımız sürece var dostlarım. İlk hedefimiz 193 dolar 63 sent. Kırılımla birlikte 263 dolar 13 senti bu spekülatif hareketlerle görme potansiyelimiz çok yüksek ki diğer coinlere nazaran TRB'de geçmişten gelen, geçmişten de çok geçmişten değil aslında, 2 ay öncesine kadar arkadaşlar, 1,5-2 ay öncesine kadar 7 dolar seviyesinde seyreden bu coin manipüle ile spekülasyonla yükseldi. Tekrardan bu spekülatif hareketleri görme ihtimalimiz çok yüksek. Onun için de belirttiğim gibi 123 dolar seviyesi üzerinde tutunum sağlamayı başarırsa eğer TRB tekrardan ani bir fiyat dalgalanmasıyla 193 doları görür. Kırıp üzerinde tutunumla ki direnç üzerinde tutunumlarda TRB gerçekten güzel fiyatlanabiliyor. 263 doları görür dostlarım ve tekrar bir ATH yinelemesi yapar. Neresi? 630 dolar seviyesi yapma potansiyeli var. Ancak şöyle de bir şey söyleyeyim sizlere. Bu kadar yükselmişken bir coin ve tekrardan satış baskısına maruz kalmışken bu coin'de trade etmek pek akıl kârı olmayabilir. Yani dikkatli olmakta fayda vardır. Neden? Çünkü yükselmemiş coinler var. Daha hareketlerini tamamlamamış coinler var. Hala sabit yerinde sayan, fiyatsal manada yerinde sayan coinler var. Bunlara yönelmenizi ben sizlere tavsiye ederim dostlarım. TRB birazcık risk, kaybetmeyi göze aldığınız bir paranız varsa sıkıntı yok. TRB'de takılabilirsiniz.
Kaldıraçta olsun, spotta olsun. Ancak kaybetmeyi riski aldığınız bir paranız yoksa kesinlikle bu coin'den uzak durulmalı. Çünkü ne zaman ne yapabileceği belli olmaz. Bu kadar yükselişlerin ardından bu kadar hacimli paraların kazanıldığı, kaybedildiği bu coin'de terste kalırsanız eğer toparlamanız bayağı uzun sürer dostlarım. Bunun bilgisini verelim çünkü bir coin'de hacim girip fiyatlanmalar yaşandıktan sonra o coin'den hacim çıktığı zaman tekrardan o coin'den medet ummayın. Genelde de umulmaz. Yine söylüyorum, dikkatli olmakta fayda vardır. Ancak belirttiğim destekler, dirençler kesinlikle güzel bir şekilde çalışır. Takip edin arkadaşlar eğer bu coin üzerinde trade yapacaksanız. Ekstradan söyleyeceğim başka bir şey yoktur benim. Sizin sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtirsiniz. İçerik eğer hoşunuza gittiyse bir like bırakmayı da unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.